Olması gereken mi King treatment mi?
Olması gereken mi King Treatment mı? Al bakalım.
Alayım. Halı sahaya gitmek. Olması gereken.
Teşekkürler.
Ama saat bilgisi vermemişsin. Oyun oynarken benimle ilgilen dediğinde oyunu bırakmak. Olması gereken Anıl. Olması gereken. Yorgun bir gün sonrası sırt masajı. Anıl bu King Treatment.
Evet.
<laughs> Anıl! Tamam dur. Agalarla tatile gitmek. King Treatment.
Ya bak bu King treatment.
Anıl bensiz nereye gidiyorsun?
Doğru.
Kağıt.
<laughs>
Sabah sessizce hazırlanıp seni uyandırmaması.
Heh, senin yapamadığın şey.
Tamam, olması gereken. Araba uzun yolculuğunda kendi sevdiği değil senin sevdiğin müzikleri açması. King Treatment bu. Ya bu King Treatment, bunu kabul et bu arada.
Tamam, kabul ettim. <laughs>
Maç izlerken rahatsız edilmemek. <laughs> King Treatment.
Gel, özür dilerim, çok ıslattım biraz seni.
<laughs> Yok canım. Ne ıslanması?